Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi yazma modeli yapmayacağım arkadaşlar. Çok farklı bir tel kırmayla geldim size. Bugün sizlere tel kırma nasıl yapılır, tel kırmada neler lazım onları göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle tellerimden bahsedeyim. Tellerim arkadaşlar Taç markanın telidir. Ben gözüksün diye kabından çıkardım. Kabı böyle arkadaşlar, gördüğünüz üzere Taç marka gümüş tel yazıyor arkadaşlar. Bu gümüş telimiz arkadaşlar. Bu da Taç marka bakır telimiz arkadaşlar. Bakın. Bu da Taç marka telimiz. Şimdi arkadaşlar bizlere neler lazım bir tel kırma için? Tel kırma için bize öncelikle tel kırmamız lazım. Yalnız Taç marka olması lazım. Çünkü Taç markanın telleri çok güzel arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Bir tane tel kırma iğnesi. Bakın böyle iğnemiz arkadaşlar. Tel kırmanın iğnesi farklı. Tuhafiyelere sorarak bulabilirsiniz. Tel kırma iğnesi. Bir tane böyle kasnağımız. Ben tülde öğreteceğim arkadaşlar. Bir tane de böyle tülümüz lazım hanımlar. Şimdi başlayalım. Öncelikle kasnağımızı tülümüze geçirelim hanımlar. Şöyle yapalım. Kasnağımızı çıkarıyoruz. Bunu tülümüzün altına koyuyoruz hanımlar. Tülümüzün altına koyduk mu? Sonra da bu kısmı sert bir şekilde şöyle, yani sert dediğim gergin bir şekilde geçiriyoruz kasnağı arkadaşlar. Şöyle geçiremedim bir türlü. Elime alayım. Siz görün diye şey yapamadım ama öyle de geçiremedim. 5 dakika tekrar deneyelim arkadaşlar. Şöyle kasnağımızı aldık. Ve geçirdik. Ben mesela sizin için biraz yapmıştım. Bunu ben mesela bir yüz suyumda kullanacağım arkadaşlar. Yaptığımda da sizinle paylaşırım. Şimdi böyle kasnağa geçirdik tülü hanımlar. Bir miktar tel kesiyoruz. 5 dakika hanımlar, makasımı bulamıyorum.
Makasımı buldum hanımlar, şükür. Şimdi arkadaşlar telimizi elimize aldık. Şöyle bir miktar. Çok uzun kesmeyin arkadaşlar. İlk öğreneceğiniz zamanlarda uzun kesmeniz sizi zorlayabilir. Öğrendikçe telinizi uzun kesebilirsiniz. Mesela şu kadar kesmeniz bile yeterli yani. Şimdi telimizi iğnemize geçiriyoruz hanımlar. Geçirdik arkadaşlar. Öncelikle hanımlar düz batmayı size öğreteyim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi delikler var. Tel kırmada iki deliği alarak yapıyoruz arkadaşlar. Mesela şuradan bir yerden batalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki deliği aldım. İki delik 3 iplik 3 sıra gibi düşünün. Aldık. Çekiyoruz. Çektik. Sonra burada biraz kaldıktan sonra arkadaşlar şuradaki payı katlıyoruz. Katladık mı arkadaşlar? Sonra üstüne teli bir şey daha geçiriyoruz. Geçirdikten sonra arkadaşlar iğnemizle bakın arkadaşlar buraya batıp buradan çapraz çıkıyoruz. Tekrar çekiyoruz. Tabi bunda telleriniz kıvrılabilir. Siz kendi yönünüze göre düzelteceksiniz arkadaşlar. Şimdi de kamera önünde biraz daha hem çek hem bak hem yap zor oluyor. İpim, telim, pardon ip demişim. Telim bayağı bir dolaştı. Daha doğrusu katlandı. Böyle de bir kere bastırıyoruz. Tırnak uçlarınızla bastırmayın arkadaşlar. Tırnak ucunuzla bastırırsanız tele zarar verirsiniz. Şimdi bunu arkadaşlar sağa doğru gergin bir şekilde teli çekiyoruz. Sonra arkadaşlar şu gördüğünüz alt kısım var ya, şöyle telimi bir çekeyim size tekrar yakından göstereyim. Üstte yaptığımız gibi alttan da çapraz giriş yapıyoruz. Şöyle en alt kareden öbür kareyi çapraz geçiyoruz hanımlar.
Ve yine ipimizi çekiyoruz. Bu sefer, pardon telimiz. Bu sefer de arkadaşlar sola doğru çekiyoruz. Sonra da şu ortasından giriyoruz iğne yardımıyla ve çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi iğnemizi buraya takıyoruz. Pardon, olmadı. İğnemizi buraya geçirelim hanımlar. Ve şuradan iyice çekiyoruz, oturtuyoruz telimizi arkadaşlar. Sonra çekiyoruz ve telimizi kırıyoruz arkadaşlar. Bastır, kaldır, bastır, kaldır. Bakın. Kırdık arkadaşlar. O yüzden bunun adı arkadaşlar tel kırma. Teli kırarak model veriyoruz hanımlar. Şimdi bir tane daha model göstereyim arkadaşlar size. Hemen yanına, mesela yanında ise hem bir boşluk bırakıyoruz. Hemen yanına geçiyoruz. Bakın arkadaşlar. İki kutucuk alıp geçiriyoruz iğnemizi. Azıcık pay kaldıktan sonra telimizi katlıyoruz böyle arkadaşlar. Sonra üstüne bir tane daha tel atıyoruz. Sonra arkadaşlar şu en üst telle şöyle göstereyim. Giriyoruz çapraz ve aşağı doğru çekiyoruz telimizi. Sonra yine bastırıyoruz. Sonra sağa doğru telimizi çekiyoruz. Bu sefer de arkadaşlar alttaki delikten yana çapraz giriyoruz. Telinizi kendi hizanıza göre düzeltebilirsiniz. Sonra sağa doğru çekiyoruz telimizi. Bu sefer tekrar ortadan giriş yapıyoruz. Telimizi düzeltiyoruz. Kendi yönümüze doğru. Çünkü kıvrıldığı için biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar.
Aslında kolay yapabiliyorum da şimdi kamera arkasında zor oldu arkadaşlar. Tellerim hep dolaştı. 5 dakika arkadaşlar, bunu bir düzeltmem lazım benim. 5 dakika arkadaşlar. Şunu bir çıkarayım. Şu telimi de bir düzeltme yapayım. Şimdi bir ortasına girmemiz kalmıştı zaten. Ortasından da şöyle giriyoruz hanımlar. Ve çıkıyoruz. Sonra bakın bir iğne yardımıyla telinizi şöyle iyice sıkılayıp çekin arkadaşlar. Sonra bir bastır bir kaldır. Bastır kaldır yaparak telimizi kırıyoruz arkadaşlar. Burada makasla kırılmıyor arkadaşlar. Güzel olmuyor. Adı üstünde tel kırma. Kırarak yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İster böyle ön yüzünü kullanıyorsunuz hanımlar. İsterseniz de böyle ters yüzünü kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şurada yapılmış modelimi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.